Her neyse, biz de dansı devam edip teybimi açayım. Hıp hıp. Aha, dans başlıyor. Hadi bebeğim, hadi sen de biraz teyip gibi çıkalım. Hop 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 hop. Heh. Daha çok güzel kayıtları olarak da biz de dans edelim. Tamam. Bunu yapacağız ama bunu nasıl yapacağız? Yani ben sıkılıyorum da. Tamam o zaman. Yani biz bunu halledelim. Ha? Hop hop hop. Durun bakın bakın. Et, des, tı, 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 tı. Robot dansı. Hop diye. Robotların daha çok niyeti. Tı, tı, e, niye? Allah'ım. Şimdi zıplama kuvveti. Hayır, yapma. Allah ekber. Tunç. Birisi şunu durdursun. Aa, bir şey. Tamam dur, ben de seni tekerlek gibi döndüreceğim. Hı, ah, hı, ah, hu, ah. Hmm. Ehe, o kadar dans yapmana gerek yok. Öyle dans yapılmaz. Sen nimetli ve böyle şeyler yapılır. Yani biz de. Tamam, o zaman biz de yiyecek atıştıralım. Karnım bayağı acıktı.